Rebiülevvel ayının on ikinci gecesi. Yer Mekke, Ebu Talip mahallesi, Leyl çarşısı. Bir ev, Abdülmuttalip'ten oğlu Abdullah'a kalan. Bir hane, şimdi Abdullah da yok. Karanlık ve Hazreti Amine. Üflesen sönecek gibi yıldızlar ve beklenen biri var. O. Rebiülevvel ayının on ikinci gecesi. Yıl beş yüz yetmiş bir, Nisan ayının yirmisi, günlerden pazartesi. Ebu Talip mahallesinde saadetli bir ev, saadetli bir oda. Abdümenaf kızlarını andıran huriler dolaşıyor odada. Birinin elinde cam bir kase var, İçi şerbet dolu ama sanki kar. Hadi al bu içecek cennet taamıdır. Al ve iç, bu sana Allah'ın ikramıdır. Ve yudumlanıyor şerbet Allah'ın adıyla. O anda beyaz bir kuş bembeyaz kanadıyla Hazreti Amine'nin sırtını sıvazlıyor. Ve beklenen biri var. O. Rebiülevvel ayının on ikinci gecesi. Vakit seher vakti. Yıldızlara uzansan tutacaksın gibi. Hele biri var ki küçücük bir dolunay sanki. Bu onun yıldızı ve bir nur denizi. Onun denizi. Sema ve vadisi sular altında. Çünkü o geliyor. Çekilen ve kuruyan Save Gölü, sönen mecusi ateşi. Çünkü o geliyor. Zincire vurulan şeytan göklerden kovuluyor. Kisra saraylarından çatırtılar geliyor. Çünkü dünyaya o geliyor.
Ve gökten inen üç melek, ellerinde üç bayrak. Biri güneşin doğduğu yerde, biri battığı yerde güneşin, diğeri Kabe'nin üzerinde müjdesini veriyor kainat güneşinin. Bu muştunun ardından kat be kat semalardan boşalıyor melekler. Allah'ın rahmeti üzerine olsun ey Nebi! Ve bir nur doğdu, ayın on dördü gibi. O doğdu, kalplere sürur doğdu. Gerçek oldu annesinin rüyası. Hazreti İbrahim'in duası kabul oldu. Yerde ve gökte övülecek şan doğdu. Ümmetinin göz bebeği Habibi Zişan doğdu. Şimdi kaplasın onu bir ak bulut ve dolaştırsın onu melekler, doğuyu ve batıyı. Varlıklar onu bir de suretiyle tanısın. Yusuf'u görüp de parmağını kesenler baksın bir kez ona da yürekleri doğrasın. Hoş geldin ey ledun ilminin sultanı, Kabe'nin canı, dertlilerin dermanı. Hoş geldin ey cihanın padişahı, Kur'an'ın sırrı, irfan ehlinin şahı. Hoş geldin ey enbiyalar sultanı, cemal bahçesinin bülbülü, kainatın nazlı gülü. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin efendi.